Günün özel başlığıyla devam ediyoruz. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü İstanbul'a gideceğiz. DİSK Genel Sekreteri ve Birleşik Metal İş Sendikası Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu uzaktan bağlantıyla karşımızda. Adnan Bey günaydın.
Günaydın, merhabalar, iyi yayınlar.
Merhaba, çok teşekkürler. Alandasınız Adnan Bey, Maltepe'de misiniz?
Sesinizi duyamadım.
Ee, şu an alandasınız sanırım, Maltepe'de misiniz? Beni duyabiliyor musunuz şu anda?
Evet, evet şu anda Maltepe'deyiz. Ee, sabah Taksim'de Atatürk anıtına çelenk koyarak e, yarım saatlik programımızı sonuçlandırdık. Oradan direkt Maltepe Meydanı'na geldik. Şu anda e, e, olabildiğince arkadaşlarımız alana girmeye çalışıyorlar. Biz bu bir Mayıs'ın e, son derece güçlü geçeceğini düşünüyoruz. Yani bir milyon e, insanın buraya katılacağını düşünüyoruz. Bu nedenle de hazırlıklarımızı e, bu ölçüler üzerinde yapmaya çalıştık. E, ve gerçekten de şu ana kadar katılım son derece iyi gözüküyor. E, bu senenin tabii özel bir önemi var. bir Mayıs açısından da özel bir önemi var. E, Türkiye açısından da özel bir önemi var. Taksim'de e, e, kutlayamadığımız biz son bir Mayıs olsun diye e, uzun bir süredir e, düşüncelerimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Öyle de olacak. Son yasaklı bir e, bir Mayıs ve Taksim olacak. E, biz bu dönem özellikle deprem sonrası e, ve e, yoksullaştırma politikaların olabildiğince fazla uygulandığı son birkaç yıl içerisindeki sürecin sonrasında bu bir Mayıs'ın bir itiraz bir Mayıs'ı artık izlenen politikaların durması gerektiğine, e, depremde yaşanan olumsuzlukların e, sonucunda yetkililerin, bu işe neden olanların istifa etmesi talepleriyle biz e, bir Mayıs gündemimizi e, belirledik. Hem yoksulluğa karşı hem duyarsızlığa karşı hem de bu ülkede artık yaşanılanların ya, e, yaşatanlar tarafından yanında yar, e, kar kalmaması için mutlaka hesap verilmesi gerektiği doğrultusundaki bir şiarla bu bir Mayıs'ımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi tabii bir Mayıs e, e, yetmiş altıdan sonra e, Türkiye'de defalarca yasaklandı. Bu dönemde Taksim yasağı var e, ve biz e, Taksim özgürleşmediği takdirde Türkiye'nin özgürleşmeyeceğine inanan bir emek örgütüyüz. Taksim'i de özgürleştireceğiz. Bu dönem e, kesinlikle e, Taksim'in e, e, alana açılması, işçilere açılması doğrultusundaki talebimizin gelecek sene fiil olarak hayata geçirilmesini de sağlayacağız. on dört Mayıs öncesi de tabii toplumsal muhalefetin güçlü bir şekilde dile getirilmesi için bu bir Mayıs'ı önemsiyoruz. on dört Mayıs'ta da bu ülkeyi yasaklara boğanlar, bu ülkede işçilerin grevini yasaklayanlar, bu ülkede Taksim'i işçilere kapatanlar, zenginleri daha zengin, yoksulları daha yoksul yapanlar, milli gelirdeki insanların alacağı payı zenginlere verenler mutlaka on dört Mayıs'ta halktan önemli bir cevap alacaklar ve bu doğrultuda da biz e, ülkenin daha aydınlık günlere e, gireceği bir dönemi de yaşamış olacağız. Şunu ısrarla söylüyoruz. Eğer e, ülke e, bu karanlığa tekrar mahkum olursa e, bu işçilerin, halkın e, hem e, gelecekle ilgili e, yapacağı demokratik e, mücadeleler engellenecek, hem de bugün e, yasakların daha da katmerleşerek, yapılan yasakların e, yasakçı anlayışın daha da katmerleşerek devam edeceğini düşünüyoruz. Bu nedenle de biz bir Mayıs'tan sonraki süreci ülkenin aydınlık günlerine ulaşmak için bir müjdeleme e, süreci olarak, bir Mayıs'ı da bir müjde süreci olarak e, e, olabildiğince güçlü bir şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz.
Adnan Bey, e, bu Taksim, ben sizi çok net duydum.
Ses geliyor mu?
Siz beni duyabiliyor musunuz şu anda? Duyabiliyorsunuz değil mi?
Biraz
Beni duyabiliyorsunuz değil mi Adnan Bey? Ya, siz, biz, ha.
Evet, evet, sizi az duyuyorum.
Biz sizi, biz sizi çok net duyduk. Anlattığınız çok net şekilde e, geldi. Şunu soracağım. Bu Taksim meselesi bir inatlaşma gibi oluyor sanki yıllar içerisinde. E, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına sanırım biraz bir değinmek de lazım. Niye Taksim konusunda bu kadar ısrarcısınız? Mesela Maltepe'de kutlanacak e, bu sene ve her yıl farklı yerlerde kutlanıyor Taksim kapalı. Mesela
Yani yerimiz son derece uygunsuz. Ses de açıldı. Sesimizi çok duyamadım ama e, Taksim e, biz e, özgürleşme meydanı olarak gördüğümüz için ve e, e, hükümet de orayı bir yasaklama alanı gördüğü için, yasakçı zihniyetin bir yansıma alanı gördüğü için orayı olabildiğince işçilere, halka, vatandaşa açmamaya çalışıyor. Gezi'den kaynaklı ve daha önce güçlü bir Mayıs'ların yapılıp orada toplumsal muhalefetin son derece etkili bir şekilde kendisini ortaya koymasından rahatsızlık duyuyor. Yani dünyanın her tarafında bir Mayıs'lar son derece e, e, halka açık yerlerde ve şehrin merkezlerinde yapılır. Ama Türkiye'de bizi e, dolgu alanına mahkum ediyorlar. Yani burada e, olabildiğince e, toplumdan soyutlayarak bizleri e, bir Mayıs'ı kendi kendimize kutlama e, zorlaması içerisinde bulunuyorlar. Bu nedenle biz Taksim'in özgürleştirilmesini işçi sınıfının özgürleştirilmesi olarak görüyoruz. Hem örgütlenmelerin önünün açılması hem de izlenen politikalara karşı e, Biz Taksim'in gelecek dönemlerde mutlaka işçi sınıfına açılmasını ve mücadele alanı olmasını gerçekleştireceğiz.
Yani aslında Taksim bir sembolik alan değil mi? Ee, sanırım izin verildiği zaman sendikalara bir şey verilmiş olacak. Bunu hükümet sanırım yapmak istemiyor. Siz de kutlamayı orada yaptığınız zaman bir özgürlük adı altında kutlamayı gerçekten bayram havası gibi yerine getirmiş olacaksınız. Sembolik bir anlam.
Yani e, bir şey dedim.
Taksim sembolik bir alan işçiler için, doğrudur.
Evet, e, sesiniz çok anlaşılmıyor e, Nebi Bey. E, arkadan çok gürültü geliyor. Ama ben Taksim'in önemini anlatmaya çalıştım.
Fark ettim.
Yani Taksim gerçekten Türkiye işçi sınıfı açısından yetmiş altıda işte Onursal Genel Başkanımız, unutulmaz DİSK Başkanı Kemal Türkler'in e, yol göstericiliğinde belirlenmiş bir alandır Taksim. Bu nedenle de Taksim e, bizim açımızdan bir Mayıs'ın kutlanması gereken bir alandır. E, bu e, mücadele sadece bir e, alan mücadelesi değil, aslında bir özgürlük mücadelesidir. Bunun için biz Taksim diyoruz. Bunun için Türkiye'de e, onlarca şehit verdiğimiz bir alanın işçilere açılmasını istiyoruz. Yani hem e, orada bir e, e, gezi süreci de e, biliyorsunuz e, onlarca insanımızın hayatını kaybettiği bir e, süreçti. Hem onların anısına hem yetmiş yedideki e, e, bir takım karanlık güçlerin saldırıları sonucu öldürülen onlarca arkadaşlarımızın anısına biz Taksim'i bir Mayıs meydan olarak kabul ediyoruz ve bundan sonra da Taksim bizim e, kutlama yapacağımız bir e, hedef alanımız olacak. Onu da gerçekleştireceğiz.
Sayın Serdaroğlu, umarız kazasız belasız e, huzurlu bir şekilde geçer kutlamalar. Bütün temennimiz bu. Oldukça yoğun bir katılım da olacak gibi. Son bir sorum olacak. E, bu yıl sanırım enflasyon konusu oldukça gündeme gelecek. Alım, alım gücü iyice düştü ve açlık sınırı on bin T L, yoksulluk sınırı otuz üç bin T L. Sanırım bu yıl öne çıkacak başlık insanca bir ücret mi olacak?
Sesinizi hiç alamadım.
Bu yıl diyorum bir Mayıs kutlamalarında öne çıkan başlık insanca yaşamak için gereken insanca bir ücret mi olacak? Her yıl çalışma saatleri, sosyal haklar gündeme gelirdi ama bu yıl sanki ağırlık daha çok alım gücünün artması noktası olacak gibi. Doğru mudur?
E, tabii yani bizim bir Mayıs'ta her dönem için farklı farklı taleplerimiz olur ama bu dönem tabii en öne çıkan konu e, ülkede işçilerin yoksullaşması, izlenen politikalarla iyice e, yoksul hale gelmesi. E, onun için biz e, e, daha aydınlık bir gün ve daha işçilerin lehine politikaların uygulanmasını temel e, bir e, başlık olarak önümüze koymuş durumdayız.
E, bu e, bir Mayıs'ta e, tabii dile getirilecek konular çok farklı. Bir kere demokratik e, işleyişler, işçilerin örgütlenmesi ama e, bugün e, Türkiye biliyorsunuz dünyanın e, en kötü ekonomik anlamda yönetilen ülkesi durumuna gelmiş durumda. Biz e, ekonomik taleplerimizi e, demokratik taleplerimizle buluşturarak e, dile getirmeye çalışıyoruz. Yani birbirleriyle bağlantılı şeyler bunlar. Eğer ülkede e, ekonomi kötüyse rejim sertleşiyor ve son süreçte rejimin daha da sertleşerek işçilerin her türlü hak arayışlarını nasıl engellediklerini gördük. Onun için demokrasi ve izlenen e, halkın yararına politikalar bu ülkede bir Mayıs'ların artık temel konusu olmuş durumda. E, bütün aslında işçi hareketlerinin temel konusu olmuş durumda. Şöyle bir zihniyet var Türkiye'de, yani grevi yasaklamakla övünen bir zihniyet var ve biz biz bu zihniyetin karşılığında e, demokratik haklarımızı kullanmanın mutlaka yollarının açılmasını demokratik dayanışmanın sağlanmasıyla gerçekleştireceğini düşünüyoruz. Yani bugünkü e, bizim temel taleplerimiz mutlaka halkın dayanışması içerisinde izlenen zenginleri daha zenginleştirme politikalarının karşılığında gelirlerin adil bir şekilde paylaştırılması politikalarını uygulayacak bir sürecin başlaması gerektiği doğrultusunda. Onun için demokratik taleplerimiz ve ekonomik taleplerimiz bu dönem için temel başlıklar olarak e, dile getirilmeye e, dile getirilmeyi sürdürüyor.
Sayın Serdaroğlu, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet. Yani çok uygun bir ortam değil. E, umarız daha sonra daha geniş konuşuruz.
Tabii ki, tabii ki.
E,
Ama sizi net duyduk, hiç problem değil. E, gayet sesiniz net geldi.
olmadı değil mi? Tamam.
E, bir kez daha Emek ve Dayanışma Gününüz kutlu olsun diyelim. Kolaylık diliyorum. Huzurlu bir kutlama, mutlu bir bayram olsun.
Sağ olun. Ben de bütün halkımızın bir Mayıs e, İşçi Dayanışma ve Birlik Mücadele Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkürler. Sayın seyirciler, İstanbul Maltepe Meydanı'ndaydı DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu ee, ve bugün işte İstanbul'da kutlamaların adresi orası olacak. Ankara'da Tandoğan Meydanı, İzmir'de Gündoğan.